Altın maskeler, piramitlerin altında saklı geçitler ve asırlık lanetler. Ekranlarda gördüğünüz ışıltılı sahneler budur çoğu zaman. Oysa gerçek bambaşkadır. Mumyalama gösterişten çok sabrın, temizliğin ve ince kimyanın işidir. Kristal natronun çıtırtılı sesi, keten bezlerin kuru hışırtısı, sedir yağıyla mürün ağır ama sakin kokusu, bu zanaatte eliniz sabit, nefesiniz ölçülü ve sözünüz az olmalıdır. Çünkü elinizde bir beden değil, bir yaşamın tamamı, bir ailenin umudu ve bir adın sonsuzlukla imtihanı vardır. Bu gece efsaneleri kenara koyup çöl rüzgarıyla kuruyan gerçeklerin peşine düşeceğiz. Antik Mısır'da bir mumyalama ustası olsaydınız neler yapardınız? Nasıl yaşardınız? Hangi malzemeyi hangi sırayla, hangi duayla kullanırdınız? Bunları ağır bir ritimle, uykunuza eşlik edecek dinginlikte anlatacağım. Tarihle Uyu kanalına hoş geldiniz. Umarım gününüz huzurlu geçti ve şimdi yatağınıza sakin bir yorgunlukla uzanmış durumdasınız. Eğer öyle değilse dert etmeyin. Şeyler yerine oturur. Videoyu beğenip kanala abone olursanız ve küçük bir yorum bırakırsanız sesimiz daha çok kişiye ulaşır. Şimdi ışıkları kısalım ve mum gibi sabit bir sükunetle başlayalım. Nehir kıyısında sabahın ilk saatleri, suların üzerinde ince bir sis yürür, sığınaklarda bekleyen leylekler ufka doğru boyunlarını uzatır, sazlıklar arasında kayıkçıların kürekleri vuruşlarını sayar. Siz Memphis yakınındaki geniş nekropolün kenarında Anubis'in çakallı maskesinin sükunetini andıran bir dinginlikle atölyenizin önünde durursunuz. Çamurdan ve kerpiçten yapılmış duvarlar içerideki serinliği saklar. Kapının hemen yanında keten ruloları üst üste dizilidir. Tavandan sarkan kurumuş bitki demetleri, mür reçinesiyle karışmış sedir yağının kokusuna hafifçe karışır. Duvarın iç kesesinde ince tahta raflar üzerinde küçük çanaklara ayrılmış tozlar, kıymetli yağlar ve yapışkan bal mumları bekler. Rafların altında taş bir masaya serili bronz aletler vardır. İnce ve uzun bir kanca, delici uçlar, oyma bıçakları, pamukçuk gibi yumuşak keten tamponlar ve yassı kemik spatulalar güneş doğmadan önceki loşlukta metalik bir parıltıyla göz kırpar. Ustalık silsileniz uzun yılların içinden gelir. Çıraklık yıllarınızda su taşımakla, ketenleri katlamakla ve İBV denilen arınma çadırını sessizce toplamayı öğrenmekle başlamıştınız. Peranh yani yaşam evi denen yazı ve bilgelik çevreleriyle atölyelerin arasında bir köprü kuran bu zanaat yalnız el çabukluğu değil, söz ağırlığı ister. Lektör rahipler, Heriseşta denilen sırların bekçileri törenin söz kısmını taşır. Siz ve ekibiniz ise temizliği, kesiyi, kurutmayı ve bağlamayı yürütürsünüz. Her adımın hem maddi hem manevi bir karşılığı vardır. Malzeme eksik olursa iş eksik kalır. Söz eksik olursa anlam eksik kalır. İşte bu yüzden güne malzemeyi sayarak ve sözleri kalbinizde tekrar ederek başlarsınız. İlk koşullarınız temizliktir. Törene günler kala saçlarınızı ve vücudunuzu tıraş eder.
Natronla yıkanmış suyla arınır, soğan ve balık gibi ağır kokulu yiyeceklerden sakınırsınız. Çünkü bedenlere en ufak bir pis koku bulaşmamalıdır. Uyguladığınız her temizlik, ölünün ve yaşayanların dünyaları arasındaki zarın saydamlığını artırır. Siz bu zarın üzerinde yürürsünüz. Dünya durur ve işlerinizin ritmi çöl rüzgarının nefesini taklit eder. Ağır, sabırlı ve tekrarlıdır. Günün ilk işi İBV denilen arınma bölümünü hazırlamaktır. Bu üstü örtülü, hava alan ama doğrudan güneş görmeyen bir alan olur. Zemini iyi sıkıştırılmış, pürüzsüz bir toprakla kaplıdır. Büyük küplerin içinde Nil suyu bekler ve yanlarında natron, yani sodyum karbonat ve bikarbonat kristallerinin karışımı olan beyaz tuz vardır. Kimi küplerin ağzında sidr, ardıç ve sedir yağı damıtımlarını içeren karışımlar bekler. Bir diğer rafta ince öğütülmüş mür ve kasiya tozu göze çarpar. Bal mumu kalıpları ketenle sarılmış, taşınmayı kolaylaştıran küçük yuvarlaklar halindedir. Yakında bir tablada djet sütunu biçimli talismanlar, tiyet bağları, vedcat gözleri ve kalp skarapları elinizin altındadır. Bunların yerleri özenle korunur. Çünkü sarma sırasında her biri belirli bir katmana, belirli bir noktaya yerleşir. Güneş yerden yükselirken beklenen beden gelir. Ailenin erkekleri ve kadınları dingin bir yas yürüyüşüyle kapıya kadar yaklaşır, sonra geri çekilerek en büyük erkek kardeşe ya da vasiye söz hakkı tanır. Paralar ve armağanlar üzerinde anlaşmalar ustaların saygınlığını ve emeğin değerini koruyan sessiz bir gelenek içinde yapılır. Herodotos'un yüzyıllar sonra yazacağı o meşhur 3 dereceli yöntemin kökleri aslında daha eskilere uzanır. En yüksek yöntem kalbin bedende bırakıldığı, iç organların özenle ayrıldığı, bedenin 70 gün süren bir yolculukla kurutulup yağlandığı ve her katın ettikleriyle mühürlendiği o en kapsamlı süreçtir. Orta yöntem yumuşatıcı yağların ve natronun daha kısa ve sınırlı kullanıldığı, organların farklı biçimlerde ele alındığı bir çözümdür. En düşük yöntemse çölün doğal kurutuculuğundan ve sade sargılardan umar bekler. Siz bir usta olarak ailenin taleplerini ve gücünü ölçerken onlara seçenekleri sakince anlatırsınız. Ne daha azına bir mucize vaat edersiniz ne de fazlasını ağır sözlerle süslersiniz. Çünkü bu zanaatte fazla söz eksik işten daha fazla yaralar. Beden İBV alanına alınır. İlk yıkamalar Nil suyu ve natronla yapılır. Bu tenin üstündeki nemi suyla değil tuzla almanın bir yoludur. Ardından palmiyeden elde edilen hafif bir şarapla çok az ve yalnızca temizleyici niyetle yüzeyler silinir, iç koku giderilir. Vücut kılları alınır, tırnaklar temizlenir. Bu ilk safha saygının ve işinizin temelidir. Suyun sesi, ketenin hışırtısı ve kokuların sade bir karışımı İBV'nin hafif gölgesinde yankılanır. Arındırma bitince beden geçici olarak dinlendirilir. Bir köşede sessiz bir dua ve kısa bir tütsü yakma anı vardır. Duman yükselirken sesiniz kısık ve sakindir. Anubis'i, Neftis'i ve Isis'i çağıran sözcükler uçucu yağların kokularıyla birlikte havaya karışır.
İç organların çıkarılması ve korunması hassas bir aşamadır. Kesiyi bedenin sol yanına açarsınız. En eski zamanlarda obsidyen benzeri keskin taş bıçaklar kullanılmıştır. Daha sonra bronz ve demir bıçaklar görürüz. Siz kesiyi küçük ve düzgün tutarsınız. Çünkü bedenin bütünlüğünü en az bozarak işinizi yapmak ustalığın işaretidir. Açılış yapıldıktan sonra sırayla bağırsaklar, mide, akciğerler ve karaciğer çıkarılır. Bu organlar her biri için ayrılmış ketenlere serilir. Nazikçe natronla ve aromatik tozlarla temas ettirilir. Kalbi yerinden almazsınız. Kalp, aklın ve kimliğin oturduğu yerdir. Öte dünyanın terazisine konulacak olan odur. Ailenin en hassas beklentilerinden biri budur. Siz de bu geleneği hiç bozmazsınız. Gerekirse kalbi özel bir talismanla korur. Gerektiğinde üzerine dışarıdan yerleştirilen kalp skarabıyla duaları mühürlersiniz. Organların kaderi sınıf ve zamanla değişir. Erdemi ve varlığı yerinde bir ailede dört kutsal kavanoz Horus'un oğulları adına bekler. Karaciğer için insan başlı İmseti, akciğerler için babun başlı Hapi, mide için çakal başlı Duamutef ve bağırsaklar için doğan başlı Köbesenuef. Bu kavanozlar boş kaplar değildir. Onları koruyan dörtlü sadece isim değildir. Her birinin yanında koruyucu tanrıçalar Isis, Neftis, Neit ve Selket varlıklarıyla süreci tamamlarlar. Siz organları yağlandırıp uygun ketenlerle sarar, kimi zaman reçineyle hafifçe mühürleyerek kavanozlara yerleştirirsiniz. Kapaklar yerine otururken duyulan hafif taş sürtünmesi sesi işin ciddiyetini perçinleyen küçük bir tınıdır. Kafa içindeki beyin maddesi çıkarılırken özel bir dikkat gerekir. Burun delikleri içinden etmoid kemiğin arkasından giren ince ve esnek bir çengel nazik hareketlerle beyni parçalar. Bu aşama kaba bir şiddet değildir. Sabır ve hissedarlık ister. Kaybolan her parça keten tamponlarla çekilir. Boşluk hafifçe natronla kurutulur. Kafanın içine hoş kokulu reçinelerden ve ince öğütülmüş baharatlardan oluşan hafif bir karışım sürülür. Bu hem kokuyu hem de iç rutubeti uzak tutar. Kafa derisi, yüz hatları, kirpikler ve dudaklar sessizce düzenlenir. Çünkü öte dünyada tanınmak bu dünyadaki yüzle olur. Şimdi en uzun ve en sessiz evreye gelirsiniz. Kurutma. Beden natron yataklarının üzerine ve içine yerleştirilir. Natron yalnızca yüzeye serpilmez. Boşluklarda ve katlanma yerlerinde nefes alacak ama nemi tutacak biçimde kullanılır. Bu evre 40 gün kadar sürer. Tabii ki mevsim, nem ve bedenin durumuna göre süre ayarlanır. 40 günün ardından geri kalan 30 gün yağlama ve sarmalarla geçer. 70 sayısı ritim ve tamamlanmışlık duygusunun bir işaretidir. Çıraklarınız bugünlerde sessizce işleri takip eder. Her sabah ve akşam natronun nem tutuşunu kontrol eder. Gerekirse tazeler ve bedenin ağırlığındaki değişimi ölçerler. Parmaklarla hafifçe bastırıldığında derinin altındaki kuruluğun eşitliği önemlidir. Hiçbir bölge ıslak ya da gevşek kalmamalıdır. Bu esnada mağazacınız Vadi Natrun'dan yeni natron gelişini bekler. Develer ve eşeklerle gelen torbalar tetikte bekleyen çırakların sevinci olur.
Çünkü natron bu zanaatte zamanın yerini tutan taşınabilir bir çöldür. Çöl nasıl ki suyu alır ve sıcaklığıyla her şeyi değiştirirse natron da bedeni dünya ile öte dünya arasındaki dengede sabitler. Kurutmanın sonunda bedenin yüzeyi hafifçe yağlarla beslenecek bir sertliğe ulaşır. Bal mumu ve reçine karışımları ılıkça eritilir. Katman katman sürülür. Bazı dönemlerde bu reçine katları koyu bir renk verir, kimi zaman amber gibi zarif bir parlaklık bırakır. Katlar arasında beklemek gerekir. Hız bu işin düşmanıdır. Reçine tam oturmadan sarmaya geçilmez. Siz sabrı sabırla güçlendirirsiniz. Arada ip gibi kesilmiş keten bantları bal mumuyla hafifçe yapışkanlaştırılır. İlk sargılar geniş ve taşıyıcı olur. Sonra giderek daralır ve şekillendirici hale gelir. Parmaklar ayrı ayrı sarılır, ayaklar ve kollar kendi çizgilerine kavuşur. Göğsün üzerinden geçen dolantılar bir ritmi takip eder. Her dolantıda belirli talismanlar yerlerini bulur. Kalbin üzerinde büyük bir skarap, göğüste djet ve teyet, boyuna yakın vedjat, sözlü dualar sargının ritmine karışır. Lektör rahip belirli katmanlarda belirli bölümleri okur. Bazı sözler yalnız ağza değil kuma da söylenir. Çünkü sözcükler de malzeme kadar gerçektir. Bu esnada kartonajlar hazırlanır. İnce keten kumaşlar yapışkan karışımlarla kat kat birleşir. Kurudukça sertleşir. Uygun biçimde boyanan yüzeylere tanrılar, çiçekler ve hieroglif dizileri sabırla işlenir. Solunum ve nefes imgeleri ölüye öte dünyada ferah bir nefesin vaadini taşır. Ustalarla birlikte çalışan bir ressam vardır. O yalnız resim yapmaz. Yüzünüzün üstünde bir ışıltı yaratır. Gözlerin çevresine çekilen siyah sürme, biksi örneklerde bakır madenlerinden elde edilen yeşilimtırak pigmentler, altın varakla aydınlatılan ayrıntılar ölüye hem tanınma hem de korunma sağlar. Bazı aileler yüz maskesi ister. Bu maske kişinin yüz hattına uygun olarak kartonajla şekillendirilir ve boyanır. Altın her zaman bulunmaz ama altın olmadığında da ışığın dilini bilen boyalarla yüz bir tanınırlık kazanır. Ekip içinde görevler belirgindir. Biriniz ağzı ve burnu dolduran tamponları yerleştirir. Biriniz parmak sargılarını ve eklem dolantılarını yapar. Biriniz külah gibi duran baş sargısını sükunetle tamamlar. Siz hepsini birden kontrol edersiniz. Gerektiğinde çok küçük düzeltmeler yapar. Ketenin bir katını biraz gevşetir ya da fazlasını alırsınız. Sargılar sırasında en küçük buruşukluğa bile dikkat edersiniz. Çünkü gömüt içindeki sonsuzlukta düzen ve simetri huzurun anahtarıdır. Usta ellerinizde beden bir kın gibi kapanır. Dış katmanlarda yazılar ve semboller yer alır. Bazen basit, bazen çok zengindir. Ama her durumda insanın bu dünyadaki adını öte dünyaya taşıyacak bir işareti mutlaka içerir. Funerary ekipmanları, yani yan eşyalar seçilir. Küçük ushabti heykelcikleri öte dünyada iş olursa çalışsın diye, Beyaz ketene sarılıp bir sandığa dizilir. Bazı aileler kitap yaprakları gibi uzun bir papirüs ister. Siz rahiplerle birlikte hieroglif satırlarını kontrol eder, ismin doğru yazıldığından ve sözlerin eksiksiz olduğundan emin olursunuz. Kapıların açılması ya da ağzın açılması gibi törenlerin metinleri öte dünyanın kapılarında akıcı bir dil sağlar. Ustalığınızın bir parçası yazı bilmeseniz bile metinlerin düzgün ve bütün olduğuna dair gözünüzün olmasıdır. Çünkü bu zanaat birçok zanaatı içinde taşır. Marangozluk, bezcilik, yağcılık, taş işçiliği, yazıcılık ve tabii ki ritüel bilgisinin hassas terazisi. Kapanış töreni gününde Sem rahip leopar postu benzeri elbisesini giyer. Ağzın açılması ritüelinde küçük bir atze, yani balta biçimli bir alet, mumyanın dudaklarının önünden 3 kez geçer. Bu nefes ve söz yetisinin sembolik iadesidir. Bir çömlekten saf su, bir diğerinden süt ve bir üçüncüsünden hafif bir yağ damlatılır. Tören boyunca bağırışlar değil, yumuşak bir uğultu duyulur. Kadınlar hafifçe inler, erkekler başlarını önlerine eğer. Çünkü burada olan ölüm değil, düzenin sürmesidir. Maat'ın terazisinde her şey olması gerektiği yere konur. Siz ailenin bakışlarını üzerinizde hissedersiniz. Onlara duyduğunuz sorumluluk sessizdir ama ağırlığı belirgindir, tabut kapanır. Dış tabutun üzerine yerleştirilen işaretler son kez gözden geçirilir. Taşıyıcılar omuzlarının genişliğine uygun uzun sopaları yerleştirir, yavaş adımlarla gömüt yoluna çıkar. Çöl toprağı atılan her adımda hafifçe tozlanır. Sazdan yapılmış sepette tütsü ön tarafta sarkaç gibi salınır. Bir köşede usul usul yanan reçine dumanı yürüyüşün ritmini mis gibi bir sabırla doldurur. Mezarlığın girişinde taş heykellerin gölgeleri kısalır. Gömüt kapısında kısa bir bekleyiş olur. Son sözler söylenir. Siz atölyeden getirdiğiniz küçük bir kapta bal mumu ve reçine karışımını tekrar ısıtır, uygun yerlerde son mühürlemeleri yaparsınız. Tüm bunlar gösteriş için değildir. Gösteriş geçer, mühür kalır. Düzen daima mühürle doğrulanır. Büyük ve zengin ailelerde gömüt odasında nişler ve sahte kapılar bulunur. O sahte kapılar gel ve al sözcüklerinin anımsatıcısıdır. Ölü düzenli sunularla hatırlanır. Daha mütevazı ailelerde tek bir niş, küçük bir taş masa ve birkaç kapla yetinilir. Ama işin özü asla değişmez. Ölenin adı çağrılır, su, ekmek ve bira sunulur. Suyun dökülüşü bile bir ritim taşır. Kaseyi tutan eller yavaşça eğilir. Dökülen su toprakta küçük bir iz bırakır. Bu iz zamanla kaybolur ama geleneğin içindeki yerini korur. Siz arkanızda iz bırakmamayı, yalnızca sessiz bir düzen koymayı seçersiniz. Atölyeye döndüğünüzde çıraklar aletleri toplar. Kancalar sıcak su ve natronla temizlenir. Keten artıkları ayrılır. Yağ şişelerinin ağızları sıkıca kapatılır. Günün kayıtları zayıf bir mum ışığında yazıt bir tahta üzerine işaretlenir. Kimin bedeni, hangi yöntem, kaç gün, hangi yağ? Bu kayıtlar sizin hafızanızın bir uzantısıdır. Çünkü anılar insanlara aittir ama usul atölyeye aittir. Ertesi gün gelecek başka bir bedenin işi aynı ciddiyetle karşılanacaktır. Her bir beden biriciktir. Hataları affetmez. Usta bu yüzden yaşayanların günlük telaşlarından uzak durur.
Sözleri ölçülüdür, bakışları yerdedir, elleri usuldedir. Zanaatın toplumsal yüzü iki farklı duygu taşır. Bir yandan insanlar size saygı duyar. Çünkü ölümü sakinleştiren bir iş yaparsınız. Diğer yandan çekinirler. Çünkü ölümle fazla içli dışlı olduğunuzu düşünürler. Bunu bilirsiniz ve ona göre yaşarsınız. Pazar yerinde alışveriş yaparken sesinizi yükseltmezsiniz. Bir çocuk size soru sorarsa sabırla yanıtlar. Bir kadın kaybettiği eşinin yüzünü son kez görmek isterse ona gözlerin nasıl kapanacağını sakince anlatırsınız. Çünkü işiniz yalnız teknik değildir. İşiniz aynı zamanda insanların korkusunu anlaşılır ve taşınır bir şeye dönüştürmektir. Bazen acele istenir. Bir adam uzak yollarda öldüğünde bedeni günler sonra gelir. Sıcak ve nem yüzünden işler güçleşir. O zaman önce kokuyu alırsınız. Palmiyeden elde edilen hafif şarapla, aromatik yağlarla yüzeyi çabucak temizler. Natronu köprü ayakları gibi kritik noktalara yerleştirirsiniz. En azından içteki nemin hızla çekilmesini sağlarsınız. Bazı dönemlerde defne, ardıç ve ladenden elde edilen reçine karışımları kötü kokuları bastırır. Ama siz bilirsiniz ki bastırmak çözüm değildir. Doğru kurutma, doğru bekleme ve doğru mühürleme her şeyin özüdür. Bu yüzden acele içinde bile ritmi bozmamayı seçersiniz. Çıraklarınıza hep söylersiniz. Bir kat keteni aceleyle sararsan zaman seni mutlaka geri sarar. Maliyeti düşük yöntemleri seçenler de olur. Onlara da saygı gösterirsiniz. Basit sargılarla çöl kumunun kuru yardımını alarak bir gömü yapılır. Kutsal sözler sade ama yerindedir. Çünkü ritüelin ruhu malzemenin görkemiyle değil, niyetin temizliğiyle güçlenir. Siz bunu en iyi bilensiniz. Bir çocuğun küçük bedenini sarmak gerektiğinde elleriniz titrer ama işiniz titremez. Minik parmakları ayrı ayrı sarar, annesine buradan sonra da adıyla çağırın dersiniz. Bu cümle insanların gözlerine bir ferahlık getirir. Çünkü isim ikinci bir beden gibidir. Beden yeter ama isim kalır. Siz o ismi sağlam bir sargı gibi korursunuz. Atölyenizde malzemelerin hikayesi de uzun bir yolculuktur. Natron, Nil'den uzakta bir çukur araziden gelir. Yakıcı güneş altında kuruyan tuzlu göller kristallerini bırakır. İnsanlar onları hasat eder. Sedir yağı uzak dağlardan gelir. Mür ve günlük gibi reçineler güneyin sıcak topraklarından, bazen deniz aşırı yerlerden ulaşır. Keten, deltanın tarlalarında yetişir. Usta ellerde ipliğe ve kumaşa döner. Bal mumu arıların sabırlı bir mucizesidir. Siz bu malzemelerin her birini saygıyla karşılarsınız. Çünkü onlar da ölenin yolculuğuna katılır. Bir damla yağ doğru yerde bir dağ gibi dayanaktır. Anlam küçük şeylerde büyür. Gece yaklaşırken atölyenin içi serinliğini korur. Duvarın dibindeki lambanın titrek ışığında bir keten rulosunun kenarını düzeltirsiniz. Parmak uçlarınızda kalan ince reçine yapışkanlığını fark edersiniz. Bu küçücük his günün yüzlerce dikkatinin kalan izidir. Sonsuzluğu hazırlamak, ölüme hükmetmek değildir. Sonsuzluğu hazırlamak, düzeni özenle kurmaktır. Matın terazisi, sizin terazinizde karşılığını bulur.
Bir kefede temizliğiniz, diğer kefede sabrınız vardır. Duman tüter, söz biter, iş kalır. Bazen düşünürsünüz: İnsan neden bu kadar zahmeti göze alır? Cevabınız artık kelimelere sığmaz. Çünkü yıllar içinde görmüşsünüzdür ölümü düzenlemenin yaşayanlara düzen verdiğini. Bir ailenin yasa boğulan evine girdiğinizde sizi karşılayan kargaşa çıkarken yerini ağır bir sükunete bırakır. Kapının önündeki bir avuç toprak dahi daha düzgün görünür. Çocuklar daha az fısıldar, kadınlar daha az ağlar, erkekler daha az susar. Çünkü ritüel içlerindeki düğümü çözer. Siz bu düğümü çözmek için varsınız. Her keten katında, her reçine katında, her natron serpmesinde bu düğüm biraz daha gevşer. Yıllar geçer. Surlara yeni taşlar konur, nekropolde yeni yollar açılır. Ama işiniz değişmez. Belki araçlarınızda küçük incelikler artar, belki bazı yağları artık daha iyi karıştırırsınız. Ama temelin aynı kalır. Temizlik, kurutma, yağlama, sargı ve söz. Öğrencilerinize son olarak hep şunu söylersiniz: Bedenin suskunluğunu dinle. O nerede eksik yaptığını söyler. Bir sargı katının altından hafif bir boşluk sesi geliyorsa orada keten yeterince oturmamıştır. Burnun köprüsünün altında istenmeyen bir gölge varsa orada yağ fazla kaçmıştır. Kavanozların içinde organlar yerlerinden kıpırdamıyorsa onları doğru ketenle ve sabırla yerleştirmişsinizdir. Siz işaretleri okumayı bilirsiniz. Çünkü bu zanaat bir yazıdır. Keten harf, reçine noktalama, natron satır arası boşluktur. Siz adına yakışır bir yazıcı gibi yazarsınız. Bir akşam rüzgar nekropolün üzerinden geçtiğinde bir çekirdek kervanı uzak ufukta belirir. Çıraklardan biri sevinçle bağırmak ister ama bakışınız onu yumuşatır. Sevinmenin yolu vardır. Sessiz bir hızla depoya koşarlar. Siz kapının eşiğinde bir an durursunuz. Gökyüzü kızıl bir çizgi gibi ufku tutarken uzak bir mezar kapısının önünde bir ailenin yavaşça uzaklaştığını görürsünüz. İçlerinden biri taşın üzerine küçük bir ekmek koyar. Ekmekten yükselen buhar akşama karışır. Siz başınızı az biraz eğer ve içinden bir dua okursunuz. Duyulan yalnızca rüzgarın ve uzak bir sürünün çanlarının sesidir. Uykuyla uyanıklık arasındaki o sığ suda salınan kelimeleriniz sedir ve mür kokularıyla ağırlaşır, sonra hiçbir iz bırakmadan geceye karışır. Ertesi gün yeni bir beden gelir. Aynı sükunet, aynı ritim, aynı dikkat ama asla aynı sözler değildir. Çünkü her bedende yeni bir ad vardır. Her adın öte dünyada kendine ait bir yankısı vardır. Siz o yankının yolunu açarsınız. Elinizdeki kancayı, bıçağı, keteni ve taşı bu yüzden sevgiyle tutarsınız. Sevgi burada gösterişli bir his değildir. Sevgi, gereğini yapmak demektir. Aile kapıdan çıkarken gözlerinde kararlı bir rahatlık belirdiğinde işinizin hakkını verdiğinizi bilirsiniz. Bir sağ ol duyarsınız, kimi zaman bir baş eğişi görürsünüz. Fazlasına gerek olmaz. Çünkü fazlası düzeni bozar. Günün sonunda çıraklarınızla birkaç kelime edersiniz. Birine parmak sargılarının çok sıkı olmaması gerektiğini anlatırsınız. Bir diğerine yağı ısıtırken ateşi çok yükseltmemesini, aksi halde reçinenin kırılganlaştığını söylersiniz. Küçük notlar verirsiniz.
Djedi göğüs kemiğinin çizgisine göre yerleştir, kaymasın. Wedjat gözünü tam kesişime koy, yazıların okuması bozulmasın. Kalp skarabının ağırlığını kontrol et, çok ağır olursa sarkar. Bu küçük cümleler yılların süzgecinden geçmiş tecrübelerin damlalarıdır. Çıraklar bu cümlelerle büyür. Bir gün onlardan biri de usta diye çağrılacaktır. Ve o gün geldiğinde sizin sözleriniz onun ellerinde yeni bir şekil alacaktır. Uykunun eşiğinde kalan tüm bu imgeler ketenin hışırtısı, natronun çıtırtısı, yağın sıcaklığı, yazının akışı yavaş yavaş bir arka plan uğultusuna dönüşür. Mum gibi sabit bir sükunet yerleşir. Altın maskeler bir anlığına parıldar, sonra geri çekilir. Çöl rüzgarı dizlerinize kadar gelen serinliği taşır. Göz kapaklarınız ağırlaşır. Ustasınız, düzenin ağır ama yumuşak bekçisisiniz. Bir sonraki bedene kadar, bir sonraki isme kadar, bir sonraki dua kadar nefes alır. Elinizi kucağınızda birleştirir ve geceye bırakırsınız kendinizi. Çünkü ertesi sabah yine ilk işiniz temizlik, ilk sözünüz sükunet, ilk malzemeniz sabır olacaktır. Gecenin serin yerinde ketenin hışırtısı ve reçinenin ılıklığı yavaşça uzaklaşsın. Adımların nekropol kapısından içeri girip sükunete karıştığı o an artık uykunun kapısıdır. Gözlerini kapattığında düzenin sabrı senin nefesine eşlik etsin. İyi geceler. Sabah olduğunda her şey yine yerli yerinde duracak.